Bundan sonra bununla evleneceksin.
Nasıl yani?
Aa, ben şaşırdım dedim, böyle bir şey olamaz. Daha sonra Gül'ün yanına gittim, Gül'le görüştüm. Gül dedi bu şekilde olmaz, ben seni istemiyorum, bizim evliliğimiz bitsin şeklinde. Hayır, kesinlikle kabul etmiyorum dedi. Ben orada çok büyük şok yaşadım. Hala o şok içimde zaten. Daha sonra annem Kadife'yle beni imam nikahına zorladı.
Evde gelip bulduğunuz o hanımefendi.
Evet, evet, evde buldum Kadife'yle beni imam nikahına zorladı.
Peki o evde bulduğunuz hanımefendi sizin evli olduğunuzu bilmiyor.
Biliyor, biliyor. Fakat kızın da ailesi bunu kabul etmiş. Annem de kabul etmiş. Halbuki ben böyle şeyleri hiç tasvip etmem.
Anneniz kabul etmenin ötesinde kendi bulmuş anladığım kadarıyla.
Kendi bulmuş tabii ki. Tabii kendi bulmuş.
Peki siz?
Ben böyle şeyleri hiç tasvip etmedim. Onaylamadım. Dediğim gibi Gül'ün yanına gittim. Onunla konuşmaya çalıştım. Fakat Gül kesin kararlıydı. Ben bu işi bitirdim dedi.
Peki Gül Hanım size ne dedi? Yani annen beni kapının önüne koydu mu dedi?
Evet, evet, evet. Annem beni kapının önüne koydu dedi. Ben annenin baskılarından yıldım. Annenin bu zorbalıklarından yıldım. Ben onun için evi terk etmek zorunda kaldım dedi ve dönmeyeceğim bir daha dedi. Bu aşamada onun
Peki siz eşinize niye sahip çıkmadınız?
gelmedi. Annemin baskıları yüzünden gelmedi. O derece ki büyük bir aşkla başlamıştı. Ben bu ortamda yaşamak istemiyorum, gelmiyorum dedi.
Ve sonra eve döndüğünüzde eşinizi bulamamıştınız ama o evin içinde bir hanımefendi vardı.
Ve son başka bir kadın var, başka bir kadın var.
Onunla imam nikahı mı kıyıldı?
Onunla zoraki imam nikahı kıyıldı. Ben bunlara karşıydım. Daha sonra Gül'le boşanma aşamaları için bir avukat tutuldu köyden. O avukat gerekli işlemleri yaptı. Bizim evliliğimiz bitti.
Bu kadar.
Bu kadar. Evet, evet. Yani
Sonra siz Kadife Hanım'la mı hayatınıza devam ettiniz?
hayır, ben onunla da hayatıma devam etmedim. Hemen bir çarşıya çıkma olayı oldu. Çarşıda kimlik kontrolü yapıyordu. Ben asker kaçağı olduğum için beni yakaladılar. En yakın askeri birliğe tutuklu olarak teslim ettiler ve askere gönderdiler.
Ay.
Ben 2,5 sene hiç askerden gelmedim. 2,5 sene Kadife ile telefonla konuştuk ama okuması yazması olmadığı için hiçbir şekilde irtibat alamadım. Daha sonra askerliğim bitti. Geldim, Kadife de evde yok bu sefer. O da gitmiş.
Ay yani boğuluyorum gerçekten.
O da gitmiş. Şöyle ki
Onu da mı anneniz kapının önüne koymuş yoksa?
hayır, o annemin baskılarından o da Yılmış, o da yılmış.
Yılmış.
Evet, sokaklara çıkmış, kendi başlarına dolaşmış. Köyde çeşitli dedikodular yayılmış. Bir sürü tatsız konular olmuş. Ve o da kendi ailesinin yanına gitmiş.
Peki Kadife Hanım'la gidip görüştünüz mü?
Hayır, onunla görüşmedim. Çünkü askerde zaten onunla bir normal bir evliliğimiz, normal bir yaşantımız yoktu. Aramızda hiçbir bağ yoktu.
Yani doğru mu anlıyorum Murat Bey? Yani siz evlisiniz, askere gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Karınız evde yok, anneniz göndermiş, evin içinde başka bir kadın.
Evet, başka, evet, evet, evet.
Size zorla imam nikahı kıyılıyor. Siz tekrar askere gidiyorsunuz çünkü kaçaksınız, yakalanıyorsunuz. Tekrar askerden geliyorsunuz. Bu sefer o bir öncesinde bulduğunuz hanımefendi de evde yok.
Yine yok.
O da annenizden dolayı evi terk etmiş.
Evet, o da yok. O da yok, o da yok. Evet, o kadar.
Sonrasını sormaya korkuyorum biliyor musunuz? Sonra yine anneniz evlilik arayışına devam etti mi sizinle ilgili?
Kadife, tabii, tabii. Bu sefer Suzan diye bir bayanı bulmuş. Suzan'la ilişkimiz bayağı uzun sürdü. 4 yılı 5 yılı aşkın sürdü.
Evlendiniz.
Tabii tabii evlendik, onunla evlendik. 4-5 yılı aşkın bir ilişkimiz sürdü onunla da. Fakat o da annemin baskıları yüzünden tatsız şeyler yaşandı. Daha sonra çok çirkin olaylar yaşandı yine annemin yüzünden. O 4 sene dayandı. 4 sene dayandı ama onunla da gayet güzeldi evliliğimiz. O da dayanamadı, gitti. Annem çünkü tabii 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 o da gitti.
Üçüncü eşiniz de annenize dayanamadı ve gitti.
Çünkü annem kardeş olarak benim diğer 4 kardeşim var. Sadece beni tuttu evde. Diğer kardeşlerim evlendiler, kaçtılar. Evlendiler, kaçtılar. Yani ben evde tek başıma kaldığım için annemin bütün...
Ya çok affedersiniz, sizin tabirinizden sonra ondan yola çıkarak bu şekilde soracağım ama siz ne için evlenip kaçamadınız?
Şöyle Suzan'la 4 yıl beraber olmamızın sebebi ayrı bir evde yaşamamızdı. Fakat daha sonra annem hastalandığı haberi geldi. Başka bakacak kimse de olmadığı için biz oradaki düzenimizi bozduk. Köye gittik. Köyde de bir süre bakımına devam ettik. Fakat annemin baskıları orada da o haliyle devam etti.
Hastayken bile.
Hastayken de devam etti. Daha sonra annemi kaybettik. Ve babamın yanında yaşamaya devam ettik.
Peki anneniz Allah rahmet eylesin artık bütün yaptıklarıyla ettikleriyle iyisiyle kötüsüyle hakkın rahmetine kavuşmuş. Suzan Hanım'dan annenizin vefatından sonra mı ayrıldınız?
Şöyle işte annem...
Ölümüyle birlikte baskının da kalkmış olması gerekiyor.
Tabii ama şöyle, annem öldükten sonra Suzan da terk etti gitti. Yani hem annem çıktı benim hayatımdan hem Suzan çıktı.
Aa.
Yani o da benim için kötü bir olay oldu. Kötü bir yaşantı oldu.
Sonra Murat Bey.
Sonra babama bakarken babam da hastalandı. O da kısa bir süre içinde öldü. Kardeşlerim bu sefer ortaya çıktı babam ölünce. Kardeşlerim ortaya çıkınca bir araya geldik. Malları paylaşalım dediler. Şöyle dediler, böyle dediler. Fakat dediler bana sen bütün her şey senin üstündeydi. Bütün emek senin üstündeydi. Sen ne yaparsan yap. Ben malları sattım, İstanbul'a döndüm. Kendimce bir hayat kurmaya çalıştım.
Şimdi evli misiniz?
Evet, şu anda evliyim.
Dördüncü evlilik.
Dördüncü evlilik yaklaşık 10 yıldır sürüyor. Nehir ismi. Şu ana kadar hiçbir sorunumuz olmadı. Sosyal medyadan tanıştık kendisiyle ve çok da güzel bir şekilde devam ediyor. Mutlu bir evliliğimiz var şu anda.
Peki 4 evlilik, hiç çocuğunuz var mı?
Hiç çocuğumuz olmadı. Neden olmadı? Hem bu mutsuzlukların üzerine, hem doğru dürüst aile yaşantısının olmaması üzerine hiç çocuğumuz olmadı.
Peki Nehir Hanım'la uzun sürmüş. 10 senedir birliktesiniz.
Nehir Hanım'la uzun sürdü. Nehir Hanım'ın bir kızı var. O kızı kendi çocuğumuz kabul ettik. Şu anda üniversiteyi kazandı. O çok büyük bir mutluluk oldu benim için. Gayet güzel bir şekilde gidiyor.
İster miydiniz bir evladınızın olmasını?
Vallahi isterdim. Çok isterdim ama bu nasip olmadı bana. Yani annem bir torun istiyordu. Biz ekonomik sıkıntılar olduğu için ve mutsuzluklar olduğu için çocuk düşünmedik. Hatta annem gelinlere kısır gelin, yumurtalıksız gelin diye etiketler de kondurdu. Yani bu çirkin olayları da yaşadık yani. Çocuk mutlaka tabii olsaydı çok iyi olur. Belki kurtarırdı evliliği düşünüyorum ama yani bunlar yaşanınca
Ama sizin aslında hayatınıza giren eşlerinizle mutsuzluklarınız iki taraftan kaynaklanmıyormuş ki.
hep annenin baskıları, annenin zorbalıkları, annenin kötü davranışları.
Evet. Yani siz söylediğiniz için söylüyorum. Yani bir kadının bir kadına sen kısırsın.
Onlar çok çirkin sözlerdi.
Korkunç şeyler bunlar.
Onlar mutsuzluk da yaratıyordu bizde, tatsızlıklar da yaratıyordu tabii.
Yaratmaz mı?
Yani
Düşünsenize ne kadar büyük hakaret.
3 evlilikte bu yüzden bitti yani.
Üç evlilik de bu yüzden bitti.
Ayrıca insanların sağlık problemleri de olabilir. Sağlık problemlerinden dolayı çocuk sahibi de olamayabilirler. Ayrıca herkes çocuk sahibi olmak istemeyebilir. Yani ben bunu deliler gibi yanıp tutuşup çocuk sahibi olmuş bir kadın olarak söylüyorum. Herkes çocuk doğurmak zorunda değil. Herkes anne olmak zorunda değil. Anne olmak isteyip sağlık problemlerinden dolayı anne olamayan kadınlar da var bu dünyada, değil mi? Yani bu toplum baskısı nedir bu kadınların üzerinde gerçekten anlayamıyorum. Toplum baskısını anlayamamaktan da öte en yakın aile çevrenizdeki bu baskıları anlayamıyorum. Yani bir insanın kayınvalidesi, gelinine, hatta kızı diyeyim yani sizin oğlunuz evlendikten sonra o da artık sizin bir evladınız. Nasıl böyle bir kadınsal durumdan dolayı hakaret eder, hayatını zindan eder? Gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum ve bunu son derece haince buluyorum. Bu çok büyük bir haksızlık.
Bir de şöyle bir olay vardı. Tabii ki ekonomik sıkıntılar yüzünden oldu bu olaylar. Bir de ben çok kötü şeyler yaşadım. Benim yaşadığım olayları çocuklarım yaşamasın, benim yaşadığım şekilde ortalıkta dolaşmasınlar, yani mutsuz şekilde olmasınlar diye de bir pay vardı çocuk yapmamamızın. Yani sağlık sorunu yoktu, herhangi bir sağlık sorunu yoktu.
Murat Bey, siz annenizden çok çekmişsiniz ama hayatınıza giren hanımefendiler sizden daha çok çekmişler.
Evet Ahu Hanım, benim de hazmedemediğim olay zaten sizin söylediğiniz olaydı. Ben bunun üstüne diğer eşlerimden helallik almak için kendilerini aradım. Ben Gül'ü çok aradım. Çok ulaşmaya çalıştım. Ama kendisine bir türlü ulaşamadım. Öğrendim ki ailesi Gül'ü dışlamış. Yani ailesi Gül'le görüşmüyormuş. Nerede olduğunu kimse bilmiyor, ne şekilde yaşadığını kimse bilmiyor. Daha sonra Kadife'ye bir şekilde ulaştım. Onun da çok aksi bir eşi olduğunu öğrendim. Hiç gerek duymadım görüşmeye. Gerek duymadım. Suzan'la görüştüm, onu da buldum. Çok üzüldüğünü söyledi. Sevgisinin hala devam ettiğini söyledi. Ağladık bir araya geldiğimizde.
Eski kötü anıları.
Eski kötü anılar depreşti ama sonuçta alabildiğimden helallik aldığım için rahatım. Rahatım.
Şimdi Murat Bey, az önce dediniz ya hani ben Gül Hanım'a ulaşmayı çok istedim ama bir türlü ulaşamadım.
Evet.
Ulaşamazmışsınız çünkü Gül Hanım ölmüş.